Yıl bin dokuz yüz yirmi dokuz. İstanbul, Topkapı Sarayı. Müze müdürü Halil Ethem Bey, sarayın tozlu depolarını temizletirken eline bir ceylan derisi geçer. İlk bakışta sıradan bir parşömen gibi görünür. Ancak üzerindeki çizgiler incelendiğinde bu derinin dünya tarihini alt üst edecek bir belge olduğu anlaşılır. Bu, ünlü Türk denizcisi Piri Reis'in bin beş yüz on üç yılında çizdiği haritadır. Amerika kıtasının keşfinden sadece yirmi bir yıl sonra çizilmişti. Ancak haritayı inceleyen uzmanlar bir gariplik fark etti. Harita o dönemde kimsenin bilmediği, gidemediği ve göremediği kıyıları kusursuz bir doğrulukla gösteriyordu. Öyle ki bu harita sadece bir denizcilik başarısı değil, açıklanamayan bir teknolojiye işaret ediyordu. Haritadaki ilk şok çizim tekniğiydi. on altıncı yüzyılda haritalar genellikle hatalı ve düzlemseldi. Ancak Piri Reis'in haritası küresel trigonometri kullanılarak çizilmişti. İşin ilginç yanı şu, haritanın merkez noktası Mısır. Kahire olarak alındığında harita dünyanın uzaydan çekilmiş bir fotoğrafıyla birebir örtüşüyordu. Amerikalı uzmanlar haritayı bilgisayara aktardığında dehşete düştüler. Çünkü bu çizimdeki kıvrımlar ve oranlar ancak çok yüksek bir irtifadan, yani atmosfer dışından bakıldığında görülebilecek bir perspektife sahipti. Piri Reis bin beş yüz on üç yılında uçağın bile icat edilmediği bir dönemde dünyayı gökyüzünden nasıl görmüş olabilir? Ama asıl kıyamet haritanın en alt kısmında kopuyor. Piri Reis, Güney Amerika'nın bittiği yerden itibaren doğuya doğru uzanan devasa bir kara parçası çizmişti. Burası Antarktika'ydı. Tarih kitapları Antarktika'nın bin sekiz yüz yirmi yılında keşfedildiğini yazar. Piri Reis ise bunu tam üç yüz yıl önce çizmişti. Üstelik çok korkutucu bir detayla haritadaki Antarktika kıyıları buzlarla kaplı değildi. Dağlar, nehirler ve koylar açıkça görülüyordu. Bu iddia o kadar büyüktü ki Profesör Charles Hapgood haritayı Amerikan Hava Kuvvetleri'ne U S A F gönderdi. bin dokuz yüz altmış yılında Yarbay Harold Zedolmeyer'den gelen resmi cevap tartışmayı bitirdi. Mektupta şöyle yazıyordu. Haritanın alt kısmındaki kıyı şeridi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İsveç-İngiliz ekibinin sismik taramalarıyla bulduğu buz altındaki kara parçasıyla birebir uyuşmaktadır. Bu verilerin bin beş yüz on üç yılında nasıl bilindiğini açıklayamıyoruz. Yani Amerikan ordusu şunu kabul ediyordu. Piri Reis, Antarktika'nın milattan önce dört bin yılındaki, yani buzlanmadan önceki halini çizmişti. İnsanlığın daha yazıyı bile bulmadığı düşünülen bir dönemdeki coğrafyayı Piri Reis nereden biliyordu? Cevap belki de Piri Reis'in haritanın kenarına düştüğü o gizemli notta saklıydı. Ünlü denizci Ben bu haritayı sıfırdan yapmadım. yirmi farklı haritayı birleştirerek oluşturdum diyordu. Bu kaynaklar arasında Kristof Kolomb'un bugün kayıp olan haritası ve daha da önemlisi İskender Zülkarneyn zamanından kalma haritalar vardı. Bu şu anlama geliyor: Piri Reis, İskenderiye Kütüphanesi yanmadan önce kurtarılan binlerce yıllık antik haritalara ulaşmıştı. O haritaları çizenler Antarktika'nın buzsuz olduğu dönemde yaşayan, belki de buzul çağından önce var olmuş ve yok olmuş, haritacılıkta çok ileri gitmiş kayıp bir medeniyetti. Bugün Piri Reis'in haritasının sadece bir parçası elimizde. Diğer parçaları kayıp. Eğer tamamı bulunsaydı belki de bildiğimiz dünya tarihi tamamen değişecekti. Piri Reis bir dahi miydi yoksa bize unuttuğumuz atalarımızdan bir mesaj mı taşıyordu? Karar sizin. Tarihin karanlıkta kalan diğer sırlarını keşfetmek için kanala abone olmayı ve yorumlarda teorilerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.